Niye başlattın videoyu Allah?
Arkadaşlar ben Duhan'a diyorum ki Duhan 9. bölümü çekin. 9. bölümü çekin. Şu hutbeyi bitirmemiz lazım.
Ya ne hutbesi, sen hutbeye taktın ya.
Ha.
Hutbe de hutbe hutbe.
Hutbe miydi öyle bir şeydi?
Kubbe kubbe Allah Allah adam hubbeye hubbe hubbe hubbe.
Ha, kubbe.
Hubbe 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 hubbe.
Arkadaşlar camlarımız bitti.
Kanka gel. Kanka taş düğme yapıyorum. Kanka bak gri yer. Chapter'ın kanka son chapter'larda bu çıkan taş düğme.
Aa, ne oldu lama? Ha? Ha? Lama ne oluyor? Ha, tüküremiyorum lama.
Lambaların lambası.
Lamayla kavga ediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Al.
Lambanın da lambası.
Al. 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 Kanka biz burayı bence şey yapalım. Neydi adı? Tarımsal bölge yapalım biz burayı.
Hı?
Biz burayı tarımsal bölge yapalım.
Tamam.
Burası tarım alanımız arkadaşlar. Hutbe olan yere tarım alanı yapıyoruz.
Ben de ağaç bölgeni koy. Ahmet'in koyduğu şekli yapmadım. Çünkü yoksa ağaç yetişmez yani.
Hoppala şöyle hutbe hutbe yapıyoruz. Şöyle hutbemizi yapıyoruz. Ben yine yanlış dedim değil mi? Hutbe dedim ben yine, değil mi?
<laughs> Evet. Adam hutbeye taktı ya. Gel, geliyorum.
Git bana cam topla Duhan.
Ne?
Bana cam toplar mısın?
Tamam. Ben de zaten 64 tane vardı.
Şuranın girişine tarım alanı diye yaz lütfen.
Ne?
Şuranın girişine tarım alanı diye yazar mısın?
Efendim?
Şuranın girişine tarım alanı diye yazar mısın?
Tamam kanka yaparız sonra.
Burada biz tarım yapıyoruz.
Kanka bir çekilir misin sen?
Ben hutbe yapıyorum. Ne oldu ya? Ya
<laughs> Yüzüne bak. <laughs>
ne yapıyorsun? Dur buradan geçebiliyoruz değil mi? Tamam.
Bakarsan anlarsın.
Bu hutbeye bir şeyler ekleyebiliyoruz.
Kanka insan kanka bakarsan anlarsın.
Kanka böyle hutbe olmaz, dur.
Ben nasıl yapacağım?
Dur ben yapıyorum kanka.
Kanka benim istediğim şekilde yapmalıyız, sen bir dur. Benim kafamdaki bambaşka. Bak işte böyle yapılır. Şimdi buraya bir tık daha ağaç yükselteceğiz. Bak yıldırım yaptım, gördün mü? Bak gördün mü, yıldırım şeklinde. Şunu da şöyle yapak da. Ha. Gördün mü bak yıldırım. Gördün mü?
Adam yine bir yaptı, yemin ediyorum.
Çünkü bizim beyin bedava.
Şimdi şurayı da açabiliriz artık.
Baba ben kaçıyorum baba.
Şurayı da açalım. Lütfen yani.
Ya ben açmıyorum kanka, ben mangrove boğaya benzeyen bir ağaç buldum ben burada. Tıdı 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 tıdı.
Şimdi tarım alanına bir şeyler ekleyeceğiz.
Bak bak. Dur. Ben bir fırça alayım da.
Doğan yaratıcıda kalıyorum ben, şey yapacağım.
Dı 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 dı.
Hutbeye bir şeyler ekleyeceğim ben.
Yani bir de futbol oynayalım mı ya?
Kanka ben hutbeye bir şeyler ekeceğim.
Yani futbol oynayalım ya. Bak birinci bölümden beri futbol oynamak istiyorum. Boşuna mı yaptım ya ben buraya, hadi. Duhan bol oynayalım hadi.
Pancar ekeyim mi?
Yuso bol oynayacağız.
Pancar ekeyim mi?
Hı?
Pancar ekeyim mi?
Ek. Hayır ekme ekme.
Balkabağı.
Hayır ekme, karpuz ek. Kanka bir gel buraya.
Karpuz.
Buraya gel ya bak.
Karpuz.
Tutursana kanka, bozma oyunu.
Kankacığım bir dakika ya. Ben bir şurayı yapayım da geliyorum.
Kanka dur. Kartopu al kanka. Yani yine yaratıcı yap, kartopu al. Yuso bol oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Yuso bol'un nasıl oynandı?
Yaratıcıdayım ben zaten şu anda şey yapacağım tarlayı.
Biraz daha suyu artırır mısın? Ayıp olmasın yani, o su yetmez. Her yere. Ver öyle. Heh, diğer tarafta da oraya kırma yani. Ya kanka şuraya kadar getirsene bak. Ya baksana buraya. Ya twerk atıyorum senin yüzünden ya. Ya buraya bak buraya.
Tamam.
O ne be? Ne yapıyorsun sen?
Buraya da mı yapayım?
Ya buraya baksana bir bana. Ya bana bak, bana bana.
Ha. Buraya da mı yapayım? Su mu yapayım?
Hayır. Ya su yap. Ya kırsana orayı.
Dur dur yap.
Ya şurayı kırarak yaparsın. Allah Allah. Ya sen de niye onları aldın ki şimdi ya? Kır orayı hadi, kırsana. Ne yapıyorsun eline göre?
Neyi kırayım?
Ya şurayı şurayı. <laughs> Oğlum sen de bir şey yapılmaz. Geliyorum oraya.
Ha tamam tamam.
Kırdım. Arkana bak. Yapamadığın şey buydu. Yapamadığın şey buydu işte. Üst üste cam koy buraya. Cam koy. Ondan sonra Yusobola. Arkadaşlar nasıl oynanır biliyor musun? Şimdi kanka şimdi böyle atacağız böyle, tamam mı?
Ha.
Ama şimdi şöyle olacak.
Şuraya ekeyim de bir dakika.
Kanka biz atmaya çalışırken kanka o KK toplarını bize değdirerek durdurmaya çalışacağız, tamam mı?
Tamam. Kankacığım bir dakika ben bir şurayı yapayım. Hayırlısıyla. Ekilebilir arazi.
Ben antrenman yapıyorum. Bir de en fazla arda arda en fazla 3 tane yapabilirsin, tamam mı?
Tamam. Bir dakika. Ben bir şu yap hemen geliyorum kanka.
Ahmet İsa. Neyse ben antrenmanlarıma devam edeyim. Kendi kaleme atarım. Yanlışlıkla koyuna değer.
Ne oluyor, robot sesi gibi.
<laughs> Şey. Adnan amca.
Andan da ya. Andan dedim az önce. Koyun ölmeli, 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 ölmeli.
Şöyle girişe.
Gitmeli koyun.
Gel.
Git.
Şuraya.
Magma var be. Kanka.
Girişe de olmaz.
Aşağılarda magmalı yerler vardı. Gördüm kanka. Bir yerde magma var, kesinlikle var.
Şuralara karpuz ekeceğim.
Kömür, kömür. Kömür, aman o başka şarkı değil mi? Kömür gibi bir kömür aldım.
Ya baba! Arkamda kömür var.
Kömür gibi bir kömür aldım. Ama nasıl kömür?
Ama nasıl kömür?
Ama nasıl kömür?
Ama nasıl kömür?
Kömürüm, kömürüm, kömürüm.
Kömürüm, kömürüm, kömür. Aba aba aba.
Kanka sana söyleme ya. Arkasında altın ama üstünde ceviz yazıyor.
Nasıl yapmışım kanka?
Kömür, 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 kömür. Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı ceviz? Madenden çıkar. Ceviz madenden çıkarsa bir daha ceviz yemeyeceğim. Bu ne? 166 tane mor ceviz. Ne? Kırsam gelir mi? Burayı niye kapatıyorsun? Ayıp olmasın da yani. Kapattığın yere bak, kapattığın yere.
Duhan. Duhan. Artık buradan dışarı çıkabilirsin biliyorsun değil mi?
Ben kapatmayacağım. Ve ben orayı kapattım.
Niye kapatıyorsun? Artık oradan dışarı çıkabilirsin.
Kanka buradan çıkılıyor ya.
Ya orası benim evim biliyor musun?
Abi baba abi baba abi baba. Kanka hadi. Yusuf ol. Gel buraya ne?
Tohumları at geliyorum.
Orası Yusuf ol mu? Gel burası Yusuf ol buraya.
Tohumları at geliyorum.
Şimdi ben de seni 1 2 3. Tamam. Tamam. 3-0 öndeyim. 1 2 3. 6-0 öndeyim neyse de. Hazır mısın? Hadi kartopu.
Dur.
Kartopu, kartopu. Karın topu, karın topu. Hadi.
Böyle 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 böyle.
Bir dakika ya, böyle olmuyor ki, ben bir arkaya havai fişek sistemi yapayım. Ya da direkt camdan köprü oynayalım. Bu daha eğlenceli değil mi? Önce ben birim bir Allah.
Aa, kar topulu camdan köprü. Hayatta kalma yap kanka. Kar topulu camdan köprü oynayalım.
<gasps> Aklıma bir şey geldi. Şimdi bu yeri kanka çok derine indireceğiz, tamam mı? Altına lavlar falan koyacağız, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra da eğer yanlış cama atlarsak sen bana kar topu atacaksın, tamam mı? İyi mi?
Ben burada kaldım. <laughs>
Yaratıcı yap kendini.
Çok kötü ediyor.
Arkadan koro geliyor. Herkes kömür diye.
Herkes öcük diye sesleniyor.
<laughs>
Canı hiç bitmiyor.
Kanka sen lavları al. Dur dur dur, ben videoyu durdum.
Kafası seni.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi Ahmet bir tane inek buldu. Sonra onu lavlara attı. Sonra bir baktı eti pişmiş çıktı.
Onu ben biliyordum ki zaten.
E tamam biliyorsun da bir dur. Ondan sonra bana dedi ki Ahmet böyle bir tane farmını yaparsak çok iyi et elde edebiliriz dedi.
O zaman hemen onun farmını yapalım.
Evet Ahmet bir dur sen de ya. Ondan sonra ben de kabul ettim. Yapalım dedi. Ben de çok iyi fikir dedim. O zaman hemen işlere koyulalım dedi. Şimdi 10. bölümde de onları yaparız artık. Şunu niye şuraya koyalım?
Evet 10. bölümde hemen 2 dakika sonra geliyor. Bu video bitsin gelecek.
Yuh yani Ahmet abi.
Ne var yani başka zaman çekemeyiz ki bizim ne zaman geleceğimiz belli değil.
Arkadaşlar bir de artık kartopu sistemini çökerttik biz. Başka bir sistem yaptık buraya.
Duhan bir de bizim ne zaman geleceğimiz belli bile değil yani. O yüzden bence bugün hemen risk atmadan yapalım.
Tamam hadi ben videoyu durduruyorum. Ve camdan köprü başlıyor. Ahmet altıma geç bak. Hayatta kalmadayım.
Hayır hayır burada yap. Ben hayatta kalım değilim ki yaratıcı.
Sen yaratıcısını altıma geç, alttan kıracaksın.
Yok ya buradan. Arkadan şimdi lav geliyor.
Arka ne yapacağını biliyorsun değil mi? Tamam. Bismillah. Allah. Doğru mu?
Doğru cam.
Heh güzel. Bu mu?
Doğru cam.
Yes.
Doğru cam.
Nice. Ha Squid Game yöntemini yapıyorum.
Doğru cam.
<laughs> Yapıyorum ben bu iş değil mi?
Doğru cam. Doğru cam. Doğru cam.
Şimdi şöyle. Bak başladığımda böyle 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 yapmıştım. O zaman oradan da şöyle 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 olur. Bismillah.
Yanlış cam.
Dırırıt tıt tıt. Kanka biz farm yapalım hadi. Arkadaşlar şu kürsü heykeli yaptım var ya ya.
Arkadaş.
Başını zannettim. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar.
Efendim.
Size söylediğimiz bazı şeyleri yapamadık. Daha doğrusu arkadaşlar.
Ve Ahmet Ağa tarihi eseri.
<laughs> Ahmet Tarihi eseri.
<laughs> Ve Ahmet Tarih.
Onun adı Ahmet Ağacı arkadaşlar.
Ama bu da bir tarihi eser artık biraz havuz. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın ki arkadaşlar artık burada meslekler de olacak.
Ben misal tarımsal işlerle uğraşıyorum.
Kim başbakan olsun? Ona yorumlara yazın, tamam mı? Herkesin iki tane mesleği olacak. Benim birinci mesleğim hayvancılık ama benim aslında üç tane mesleğim olacak. Bir tanesi de bankacılık.
Bankacılık mı?
Evet, banka.
Bankacılığı da mı yapacağım?
Artık yemek yeme derdi yok. Artık ticaret gelişiyor. Bakın. Ticaret gelişti.
Herkes dükkan yapıyor artık arkadaşlar. Kendi dükkanını da göstersene Duhan.
Allah. Tamam. Arkadaşlar bir de ben kendi evimi yapmaktan vazgeçtim. Şimdi Ahmet buradaki inekleri öldürdü. Şimdi ben paramla oradan saman alacağım. Samanla buradaki inekleri çiftleştireceğim. Ondan sonra bir tanesine vuracağım. Diğeri ölecek. Ondan sonra çocuk büyüdüğünde yine çiftleştireceğim. Öyle öyle sonsuz döngü yapacağım. Ondan sonra alta geldim mi? Bu. Bir de lavda piştiği için pişirmeye de gerek yok arkadaşlar.
Abo.
Şimdi ben satış yerimi yapacağım. <laughs> Nereye yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar oyun kasıyor nedense ya. Siz de bir gidin nereden geldiyseniz ya. İnek ordusu <laughs> gelişti burada. Kim geldi?
Bilmiyorum.
Halan geldi.
Misafir değil.
Misafir daha gelmeyecek ki.
Of, saat 10 olmuş Mehmet Emin.
Arkadaşlar görüşmek üzere ve...
Dur dur, daha bitirme.
Neden ki? Kanka bazen sensiz de çekebiliyorum zaten bunları ya. Çok da önemli değil zaten. Görüşmek üzere ve bay bay.
Dur dur belki.
Zaten ya 30 saniye kaldı ya. 30 saniye sonra 15 dakika, bay bay.
Ha tamam bitir. 10. bölüm.